H T Spor ekranlarında çevre kontrolüne kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. Galatasaray'ın Alanyaspor deplasmanında aldığı bir sıfırlık galibiyeti konuşuyoruz ama galibiyetten ziyade aslında bugün çok galibiyete odaklanamıyoruz. Biraz da kötü oyunu konuşuyoruz ve bugün açıklamaları herhalde hiç şüphesiz ki en çok merak edilen isim Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk. Bakalım neler demiş. Maç bittiği anda galibiyet sevincini, rekor kırmanın sevincini yaşayamadan içeri girdik. İlk yarı bizim istediğimiz gibi oldu ama son bölümde özellikle değişiklikler sonrası oyun olarak daha iyisini yapmamız gerekirdi. İki maçı düşünüyoruz. Bugün bizim için en büyük sıkıntı hem bu maçı düşünmek hem bir sonraki maçı düşünmekti. Lucas Torreira devre arasında bir baygınlık geçirdi. Sıcağın bir etkisi var. Hızlıca onu Mario Lemina ile değiştirdik. Büyük maçların atmosferi, büyük maçlarda oyuncuların hazırlanmaları farklı oluyor. Bunu daha iyi bir şekilde yaşamamız gerekiyor. Daha önce yaptık. Liverpool çok iyi ve formda bir takım. Ligde kaybetmeden devam ediyorlar. Zorlandıkları oldu ama hep kazanmasını bilen bir takım. Karşımızda geçiş hücumunu çok iyi yapan bir takım var. Çok daha hazır bir şekilde bu maça çıkacağımızı düşünüyorum. Günün sonunda mutlu olmadık ama puan farkıyla birlikte bir sonraki Avrupa maçına hazırız. Oyuncuların sağlık durumu önemli. Fiziksel olarak onları en fit şekilde salı gününe hazırlayacağız. Joao Pereira
En iyi oyuncularına sahip takımına karşı oynadılar. Harika bir teknik direktörleri var ve bu harika performansı çok iyi bir takıma karşı yaptılar.
But today we need to be honest, uh, and I don't uh, want to look, uh, uh, I'm not humble,
Dürüst olmamız gerekiyor. Burada mütevazı değilmişim gibi görünmek istemiyorum ama
but sometimes we need to, to give props to, to the team. And today uh, it's too easy to say Galatasaray didn't a good game, but I think today it was Alanyaspor who did a great game.
bu, bu durumda bazen takımların hakkını vermek gerekiyor. Evet, belki Galatasaray iyi bir oyun oynamadı diyebiliriz bugün ama asıl söylememiz gereken şey Alanyaspor gerçekten çok iyi bir oyun çıkardı dememiz gerekiyor.
We need to be happy about uh, our performance today, today, but don't forget, we lost. We lost, and we need points, and we need to keep uh, that mentality we show in this game and Beşiktaş game and Fenerbahçe and Konya. We need to keep uh, show that motivation um, to, to get more points.
Evet, çok iyi oynadık ama bugün kaybettik. Bunu unutmamamız gerekiyor. Kaybettik sonuçta, puan alamadık. Ne kadar iyi oynasak da. Biz ama şu anda bunu bırakıp artık bu motivasyonla bu şekilde aynı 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 odakla aynı şekilde odaklanarak Beşiktaş maçındaki gibi, Fenerbahçe maçındaki gibi, Konyaspor maçındaki gibi, bu maç gibi devam etmemiz gerekiyor. Çünkü henüz bitmedi.
And to finish, I only want to Wish good luck to Galatasaray in the Champions League because I, I always want the Turkish teams win in the Europe.
Son olarak Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyorum. Çünkü her zaman Türk takımlarının Avrupa'da başarılı olmasını istiyorum.
Evet efendim, Alanyaspor Teknik Direktörü Joao Pereira H T Spor'un sorularını yanıtladı. Çağatay Çelik'in özel röportajını izledik. Maça dair gelişmeleri, detayları yorumladı. Aslında ne kadar iyi bir futbol oynadıklarını söyledi. Şimdi birazdan Pereira'ya dair çok uzun konuşacağız ama önce bir Okan Buruk'un açıklamaları tamamlamıştık. İlk sayfa gelsin. Onun üzerinden de bir Ufuk Kaan Karacan'la başlayacağım. Ona bir soru yönelteceğim. Şimdi ilk yarı iyiydik açıklamasını önce buradan bir başlayalım istiyorsan. İlk yarı bizim istediğimiz gibi oldu. Bir buradan başlayalım. Sonraki cümleyi de sonra soracağım.
Yani hem skoru aldı hem de dediğim gibi bir ara topu acaba bilerek mi veriyor? Geçişe çok fazla izin vermemek için mi dedim. Ona rağmen bence bir buçuk geçişte yedi Maestro tarafından özellikle. Evet, evet. Ee, bir geçiş yedi. Ee, son bölüme vurgu yapmasını anlıyorum. Çünkü son bölüm artık kontrolün Galatasaray'dan komple gittiği bir şey. Burada Okan Buruk'un yaptığı değişikliklerin de etkisi var. Ama yekününü alacak olursak zannediyorum hem Vedat Hocam'a sordum hem Oğuz Hocam'a sorduktan sonra artık neredeyse eminim ki Fatih Terim mesela bir Şampiyonlar Ligi maçından önce, e, önceki basın toplantısında şey demişti. Hafta sonu derbi maçı da vardı Galatasaray'ın. Tam biliyorum aklınız derbide, bana derbiyi soracaksınız ama hani yüz yıldır oynuyoruz e, derbileri, yeniyoruz, yeniliyoruz demişti. Bunun tam tersi gibi e, Alanya ile maçımız var. üç senedir şampiyonuz. E, yeneriz, yeniliriz ama Liverpool maçı daha önemli duygusu. Zannediyorum Kemerburgaz tesislerinin içine çok erken girmiş. Evet. Medya zaten çok erkenden başlattı. O e, kapağı çok erken açtı. E, bu zannediyorum sahadaki her bir oyuncuya, her bir duyguya, her bir antrenör kararını öyle e, yansıdı ki Alanya gibi ligin kalburüstü diyebileceğimiz, artık eminiz değil mi hocam? Kalburüstü deriz Alanya'nın oyun görüşüne, antrenör felsefesine, sahaya dizilişine, belirli orandaki oyuncu kabiliyetine diyebiliriz.
Tabii ki, tabii ki. Aynen.
Kalburüstü bir takımla da test edilince testi neredeyse kırılıyordu. Aslında galiba öyle bakmak lazım. Ee, çok üstüne gidilir mi? Belki de gitmek de gerekir. Belki gitmemek lazım. Onu burada sesli düşünerek tartışıyoruz Okan Buruk ve Galatasaray'ın. Ama ben artık yüzde yüz eminim ki Galatasaray Liverpool maçının etkisine girerek bu maçı biraz feda etmeye hazır görüntüdeydi.
Ki hem bu maçı düşündük hem de Liverpool maçını düşündük diyor Okan Buruk.
Evet, evet. Ona vurgu yapmaya çalışıyorum.
Ee, zaten biraz da onu söylüyor.
Hem bunu hem onu mu?
Hocam böyle bir şey mümkün mü?
Ya yaptığı değişikliklerle belki onu düşünüyoruz dile getirdi. Yani bu maç oynanırken o maçı düşünüyorduk değil de yaptığı değişikliklerle o maçı düşünüyoruz getirdi.
Hı hı. Hocam onu soracağım sana ama önce bir Oğuz hocama da gideyim. Hocam
Ben şuradan da bakalım, yani konuşulanlar son derece doğru. Şimdi Okan Hoca kim? Okan Hoca son üç yılın Süper Lig'in şampiyonu.
Lig şampiyonu.
Ve bu sene itibariyle Galatasaray öyle hamleler yaptı ki ve öyle bir algı oluştu ki artık hedef Şampiyonlar Ligi. Orada büyük başarı elde etmek. Lig, Süper Lig'de e, mücadelene devam edeceksin ama artık Galatasaray'ın birinci önceliği tabii ki Şampiyonlar Ligi. Ve Şampiyonlar Ligi ilk maçında çok ciddi bir şekilde özgüven kırılması oldu. Yani bu hocada e, travma daha yüksek olur oyunculara göre. Hoca daha derin düşünüyor, daha fazla yaşadığı için.
Tabii şimdi ne yapacağımı düşünüyor yani.
Şimdi Frankfurt maçında böyle bir sonuç almış hocanın arkada bir soru işareti var, bir endişesi var. Ya ikinci maçım Liverpool'la. Şimdi hocanın e, şeyde tabii zor psikoloji.
Zor psikoloji.
Hoca Liverpool maçını yaşıyor. Bunu yaşarken arada da dediğin gibi çok önemli bir Alanyaspor maçı var. Ve buraya olan konsantrasyonunda bence ciddi düşüş var. Yani bugünkü bence fatura, ben oyuncudan önce hocaya çıkarırım. Hoca kendi endişelerinden dolayı buraya fazla odaklanamadı. Oyuncular da hocayı ayakta tutamadı. Yani hoca böyle olabilir ama oyuncular da ayakta tutar. Öyledir oyuncu hoca ilişkisi. Ama maalesef bence Liverpool maçı endişesi odaklanma konusunda ciddi problem yarattı.
Ve belki de Vedat Hocam'ın vurguladığı o silkelenme hadisesini Okan Hoca yaşamalı. Çünkü Okan Buruk bu, bu arada şunu da söyleyelim maçtan bir an için çıkarak. Okan Hoca bu konuda çok yardımcı bir camia olduğunu da düşünmüyorum. Galatasaray camiası. Yani Okan Buruk senelerdir türlü badirelerle yerine antrenör adayları yazılıp çizilirken şampiyon oldu. Belirli oy, oyun felsefesini tutturamayarak şampiyon oldu. Eleştiri anlamında söylüyorum. Çok zor yollardan geçerek başardığı için şimdi az önce dedim ya, sokaktaki adam artık şunu söylüyor. Çok duyuyorum, kalabalık yerde maç izliyorum. Ya Galatasaray bir şekilde ligi kotarıyor. Avrupa'da ne yapacak acaba? Ee, özellikle hocam çok bence çok güzel vurgu yaptı. Frankfurt maçının hezimetiyle hocanın üstüne bir kara bulut gibi, bir kara basan gibi çöktü. Hocanın orada psikolojik bir rahatlama yaşamaması da çok olağan. O yüzden e, aradaki Alanya maçı hocanın da psikolojisine çok e, etki ettiği bir maç olduğu için bence karar mekanizmasına da yansıdı. O yüzden berbat değişiklikler yaptı. Berbat bir maç hazırlığı gibi. O yüzden biraz psikolojik açıdan ona da yardımcı olmak iyi olabilir.
Şöyle şöyle de yapmış olabilir mi? Yani yok, şunu ilave edeyim.
Hocam araya gireyim. Bir şey soracağım çünkü size.
Şöyle de yapmış olabilir mi? Yani e, Liverpool bu maçı izler de hani biz bu takım <laughs> böyle böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> O tufaya düşmez Liverpool
Yani
Ya düşmez değil mi?
hocam. Düşmez <laughs> o tufaya düşmez Liverpool.
<laughs> Yani vay biz bunlar çantada keklik gideriz yeneriz, ondan sonra gelip de başka bir senaryoyla karşılaşabilir mi?
Vedat Hocam, geçen
Oyunları belli, onu oynayacaklar zaten.
Ya onu oynayacaklar da.
geçen haftaki açıklamayı hatırlıyor musunuz?
Süper Lig'de şampiyon olmayı çok kolaylaştırıyorlar.
Evet.
Hani açıklaması o biraz aslında şunun etkisi midir, size onu soracağım. Çünkü genel olarak Okan Hoca'nın çizgisinde biz açıkçası bir süredir bunu görüyoruz. Sosyal medyadaki hoca ile ilgili, sokakta hoca ile ilgili söylenen şu. Diyor ki ya tamam Galatasaray şampiyon oluyor ama Galatasaray yüz elli milyon euroyu bu ligde şampiyon olmak için harcamıyor. Şimdi tırnak içinde böyle bir ifade var. Dönen, konuşulan.
Doğru.
Tabii.
Şimdi bu yorumcularda da konuşuluyor, sokaktaki insanda da konuşuluyor. Ama hocada biz bunun çok fazla yankılandığını görüyoruz. Yani hoca her maçtan sonraki açıklamasında muhakkak buna dair burada bir gönderme yapıyor. Ama bugün de hani aklı bu maçta değili, sanki Frankfurt maçındaki sonraki eleştiriler biraz bu hale mi getirdi? Onu soracağım. Ya Frankfurt maçının ardından ya bir şekilde bu takım Şampiyonlar Ligi'nde bir şey yapmak zorunda, ligi boş ver kardeşim var ya o.
Yani
Bir ilave yapayım size hocam, daha kolay olur.
tamam.
Geçen sene Türkiye Kupası maçı öncesi Fenerbahçe'yi yendikten sonra esasen ne dediler e, spor medyası en çok?
Evet.
Fenerbahçe'yi kaybetseydi Okan Hoca'nın yerine hoca bakılıyordu.
Ya bu kadar.
O psikolojiyi de bunun üstüne ekler
Evet.
Tabii.
misiniz yorumlarken?
Şimdi şöyle diyeyim. Ee, en iyi kadrolar kimde? Fenerbahçe ve Galatasaray'da. İşte Beşiktaş'ta buna dahil edebiliriz. İyi para harcayan takımlar. İşte Trabzon'da bunlara dahil edebiliriz. Peki niye Galatasaray şampiyon oluyor? Şimdi bu kadar basitleştirmemek lazım aslında olayı. Bu kadar basitleşmemesi lazım. Fenerbahçe yedi yıldan beri şampiyon olmak istiyor.
Hoca faktörüne geliyorsun değil mi?
Olamıyor. Bak şimdi aynen. Ee, ne oldu? Dünyanın en iyi hocalarından bir tanesini getirdi Fenerbahçe. Fakat sahanın içine giremeyen bir hoca vardı. Sahanın içine giremeyen bir hoca vardı. Yönetimle beraber yaygaraya devam etti. Hala ikinci seneye devam etmeye kalktılar. Başladılar. Sezonun başında da göndermek zorunda kaldılar. Şimdi e, bu da yapamaz mıydı Fenerbahçe'yi şampiyon? Yapabilirdi. Her türlü imkan vardı. Her türlü olanak vardı. Her türlü istediği oyuncular alındı. E şimdi burada Okan Hoca'yı biraz e, şeye çıkartmak lazım. Hem Türk olmasından kaynaklanıyor hem de e, yapmış olduğu işlerden kaynaklanıyor.
Ama tüm vurgumuz da o zaten.
Yani şimdi tabii ki
O, o camia Okan Hoca'nın arkasında yüzde yüz olmuyor.
şimdi ay işte bak ben de ben de bunu söylüyorum.
Yani her zaman bir dalgalanma oluyor.
Ya bizim Galatasaray camiası da ya biraz bu oyuncunun arkasında dur şey hocanın arkasında durması lazım. Yani en ufak bir şeyde, olası şeyde, e, kötü senaryoda hemen yerine başka bir hoca bakılıyor. Neye bakıyorsunuz kardeşim siz?
Hocam yani ben mesela hocanın yerinde olsam bu takım son on altı turuna yükselse, çeyrek finale yükselse, gelecek yıl bir önceki turda elense ya sen işte geriye gittin kardeşim, geçen sene işte yarı final yapmıştın, bu sene çeyrek final yapmıştın baskısı oluşacak gibi geliyor bana. Yani Okan Hoca'dan sürekli her sene, tabii ki bu normaldir, daha fazlası isteniyor ama
Ya oluşacak. Ben ben şunu
Ama araya,
o baskı da sanki
söylüyorum. Bu
araya şunu, araya şunu da koy, öyle hocam devam etsin.
hocaya biraz ağır geliyor gibi artık.
Yani bu sene özel bir sene.
yetmiş beş milyon eurolar, yüz milyon eurolar, bütün oyuncuların rakamları yükseltildi.
Yani
Bunlara sebep olan Şampiyonlar Ligi hedefi.
Şampiyonlar Ligi. Evet.
Bunların hepsi de Okan Hoca'nın sırtına yükleniyor.
ama yani e, e, gruptaki şimdi tamam şimdi gruptaki takımlara da bakacaksınız ya.
Bir de bu iş bende ifadesi de var Okan Hoca'nın, bir de onu da ekleyeyim.
Şimdi biraz da gerçekçi olacaksınız ya. Yani e, Liverpool ya bu. <laughs> Yani yani Atletico Madrid, yani bunlar e,
Liverpool, Atletico Madrid tabii. Manchester City.
Manchester City, Mo At, evet onu.
Manchester City, bunlar e, yani e, çantada keklik takımlar değil arkadaşlar ya. Şimdi Premier Ligi seyret, kendi aralarındaki maçı seyret. Yani dersin ki ya başka bir şey seyrediyorum ya. Başka bir dünyadayım, başka bir maç seyrediyorum dersin. E şimdi Türkiye Ligi ile bunları kimse e, şey yapmasın, karşı karşıya getirmesin.
Ama şu, şu vurguyu da yapmak lazım.
Şimdi
Frankfurt maçı böyle yaşanmasaydı
aynen, aynen, aynen. En büyük sıkıntı oradan kaynaklanıyor zaten.
Ya o maç bir bir bile bitmiş olsa başka bir
başka bir şeyler
Hayır,
şey
konuşurduk değil mi?
iki bir
konuşulur.
Tabii tabii.
Liverpool'la konuşurduk.
Frankfurt mağlubiyeti böyle olmazdı. üç bir Frankfurt mağlubiyeti böyle olmazdı ama dördüncü golden itibaren bir enkaz yükleneceği kesindi yani.
Olmazdı.
Orada bir şey olacağı
Çünkü
Tabii yani
kesin.
A Z Alkmaar akıllara geliyor.
Şimdi evet burada o, şu, onun için söylüyorum. Şimdi zaten maddeleri ortaya koyalım.
Sparta geliyor.
İşler kötü giderken kazanamayınca kongre oluyor zaten. Yani suyun karşı yakasında öyle oldu en azından. Hı. Tamam mı? İşler kötü giderken de kazanıyorsun. Bunu veri olarak Okan Hoca da bize savunma mekanizması olarak sunabilir. Okey. İki, deminden beri anlatıyorlar. Okan Buruk yalnızlığı diye bir şey kesinlikle var. Sen de
Var, var, var,
var.
anlattın.
var, aynen var.
Bu var. Bu yalnızlık, bu psikoloji. Üç, Şampiyonlar Ligi beklentisi, baskısı.
Baskısı.
Dört, Şampiyonlar Ligi baskısı kaynaklı Frankfurt hezimeti baskısı birleşince hoca böyle bir belli ki sallanmış.
İlk maç
Hiç şey yok. Bunu itiraf edemez, söyleyemez belki ama belki sezon sonunda söyleyebilir. Sallanmış. Bugün bir sallandığını gördük. Kararlarla, oy kötü oyunla bence gördük. Ben biraz oraya yoruyorum ama hocam Vedat hocam da söylediği gibi Şampiyonlar Ligi konuşuyorsak bir, Forvet Osimhen'i aldık daha ne yapalım? Şampiyonlar Ligi'nde hiç öyle yapmıyorlar. Haberleri olsun yani. Şampiyonlar Ligi'nde bir, atletik değerler var.
Aynen.
İki, lig e, oynama, sürekli rekabet. Yani işte
ligin
Ligin kalitesi.
İngiltere'de kimlere karşı, Almanya'daki kalitesi diyelim. Üç, deneyim diye bir şey var. Tamam, siz deneyimi sürekli taca atıp duruyorsunuz.
Oraları oynama kültürü.
E, o, tabii o çok kıymetli bir şey. Bu kadro korunur. Bir sene daha Şampiyonlar Ligi yapar. Bir sene daha Şampiyonlar Ligi. Hoca da aynı şekilde bir şey yapar. Oradan gider. Ama siz skora göre rüzgar değiştirip, skora göre hoca değiştirip, skora göre başkan değiştirip, skora göre futbolcu değiştirip yaparsanız olmaz. Siz mesela Okan Buruk, planın ne? Sunumunu alalım. Bu. İnanıyorsunuz veya inanmıyorsunuz. Bu yönetim kararıdır. Ama inanıyorsanız o planı nasıl daha güçlü hale gelebiliriz noktasında yapmak lazım. Buradan hareket etmek lazım. Ha, Okan Buruk da şu dersi çıkarırsa iyi olur. Ee, ya Pep Guardiola'nın sözü artık, yani modern futbolun atasının sözü bence.
Geçen sene işlettiğiniz bir plan bu sene işlemeyebilir. Geçen sene harika gördüğünüzden bu sene soğuyabilirsiniz. Planlar böyledir der. Okan Hoca da bunu, bu sözü belki cebine, Pep Guardiola'nın da büyük hayranı olduğu için söylüyorum Okan Hoca.
Evet.
Evet.
Cebine koyarsa e, iyi olur. Bütün bunların kümülatifi size bir Şampiyonlar Ligi takımı mısınız değil misinizin çıktısını verir.
Yani